Merhaba, bizim bu projedeki amacımız denizlerimizi çöplerden ve atık yağlardan günümüz teknolojisini kullanarak daha pratik bir yöntemlerle arıtmaktır. Bu projemizde çözeceğimiz sorun günümüzde deniz temizliğimiz çok maliyetli olduğundan dolayı tercih edilmemektedir. Bu nedenle denizlerimiz temizleme işlemi aksamaktadır. Projemiz ise diğer yöntemlere göre daha kullanışlı, daha kolay ve maliyeti daha azdır. Projemiz deniz Projemiz denizlerle çevrili ülkemizin ve dünyamızın boğazlarını, göllerini daha temiz kullanabilmemizi ve daha güvenli bir şekilde kullanabilmemizi sağlayacak.
Atık yağları sudan temizlemek amaçlı olarak da makinemizin sağ ve sol ayaklarının denize yakın bölümünde iki tane yağ emme ve yağ depolama haznesi bulunmaktadır. Giriş bölümünde telli ızgara yerleştirerek sadece atık bulunan suyu içeri alması hedeflenmektedir. Izgara arkasında yağ ayrıştırıcı yağ dişleri yerleştirdik. Buradan ayrılan yağlar arka bölümde bulunan yağ haznesinde toplanmaktadır. Bu haznede yine büyük çöpleri toplayan sepet gibi takılıp çıkarılabilir. Çıkan hazne birikmiş olan yağdan arındırılarak tekrar makineye yerleştirilir.
Makinemizin iç kapak bölümüne yerleştirdiğimiz Raspberry Pi kartı ile denizde temizlenmesi istenilen bölge kodlanarak gerekli talimatlar verilebilir. Yine makinemizin üstüne yerleştirdiğimiz hareket sensörüyle denizde içinde bulunan balıkları ve denizin üstüne konan martı gibi canlıları algılayabilmesi sağlanmaktadır. Makinemizin üstünde bulunan rüzgar sensörüyle de denize çıkan fırtınaları algılayabilip geri dönüşünü sağlayabilmektedir. Makinemizin denizde ilerlemesi için arkaya iki tane ittirici pervane koyduk. Bu pervaneler de yine makinemizin içinde bulunan akülü dinamoyla çalışmaktadır. Pet şişe ve plastik poşet gibi maddeleri alabilmesi için içinde bir adet sepet bulunmaktadır. Bu sepette tekerlek ve ray sistemiyle kolayca takıp çıkarılabilir.